Şimdi uzun sürer.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Ben sizi ararsam
Aa.
Minecraft oynayacağız, söyleyemedim bile.
Gibi olmuşsun.
Burada arkadaşlar ben burada inanılmaz feci
Deseydi seni kanka dedi
Doğal olsun.
koyun vardı.
seni.
Yani ben de böyle biraz ışıltılı
Şuralarda filan ben bütün her yere gezdim. Birazcık da yünlerinden beslendim.
Bence ışıltılı gelinlik sana olsun mavi dedim.
Gittim. Yani böyle gezdim işte. Bayağı yerde et topladım.
Sana bir kargo gelmişti, gördün mü?
Neyse.
Hangi anne?
Arkadaşlar ben madene gidelim.
Çimencim şurada duruyor.
İlk önce birazcık tahta daha toplamam lazım.
Göstersene annene getir.
Ben bütün tahtaları
Yazık ya. Vallahi ben şurada.
Aa, ne ki o?
odun yapmak için topladım.
Ne olacak adam öyle yazık.
Ondan sonra yine bir şey yaptım. Tahta yaptım. Neyse ben birazcık odun
Getir bakayım.
toplayarak geliyorum.
Yardım edeyim mi?
Tamam. Arkadaşlar balta ve bunu yapıp geldim.
Aa, direkt lafa daldı.
Birazcık da taş kazacağım.
Biz de bugün Alev'e gelinlik bakmaya gittik.
Şu anda şuraya kazayım.
Ne güzel. Hatta fotoğraflarını çekmiştim, göstereyim size de. Ha, bakayım.
Burada bol bol taş var. Minecraft oynuyoruz ilk kez. Garip birisi.
Ay maşallah ne kadar güzel olmuş.
Ben öğretici bilgilerin hepsini okudum.
Ver bakayım çocuğum şunu.
Burada yalan olmasın. Şu etleri yaratıcılık modundan aldım.
Allah tez elden tamamına erdirsin inşallah.
Çünkü bu sahada Minecraft.
Amin.
Neyse. Buna inşallah kılmazsınız. Her yerde çok nadir koyun çıkıyor. O yüzden ben de yaratıcılık modunu aldım. Ama
Adam seni dernek başkanı yapacak yani.
Ay bayılım, benim midem bulanıyor.
Yani çok istiyor. Aslında ben istemedim ama ısrar edince.
neyse. Şuradan gideyim. Çalışma masasını nereye koydum lan ben?
Ne oluyor Çimen? Vallahi ben ağzımı açmadım.
Ha, bazı sözleri de çok biliyor ama
Ne oluyor? Nedir?
Nerede bu
Olay mı var?
öyle.
çalışma masası? Şurada mıydı?
Ben annemle Ertuğrul abiyle karıştırıyorum.
Ya ben kazacağım yeri nerede neden düşünmedim ya? Çalışma masası şurada mı ya?
Vallahi ben de. Hiç şaşırmadım. Ya siz delirdiniz mi?
Ya
Ya ne var?
yine çalışma masası yapmam lazım değil mi?
Kibar bir adam. Bir de diğerleri gibi tutucu da değil.
İlla.
Ay bu adamın ablası, babası, annesi, eniştesi falan bir şey var mı? Hiç bilmiyorum vallahi. İnşallah yoktur. Ayol bize ne adamın ailesinden?
Öf, İlla şunu şuraya koyacağım değil mi?
Alev haklı anneanne. Yani ne sorun çıkıyorsa aileden çıkıyor. Bunları aşmışlık. Sorun Ömer'den çıktı ve bu konu artık beni çok sıktı.
Hı.
Tamam değiştir.
Yeniden doğma noktasını ayarlayayım. Tamam.
Nursen Kanal'da işe başladım.
Evet. Ne yapalım?
Çok güzel. El birliğiyle Pembe Hanım'ı delirtmek için uğraşıyorsunuz.
Tabii ki de.
Ama dursun o bir kenarda, evde yemek falan yapsın.
Ben birazcık daha tahta toplayacağım.
Ayrıca Nursema her işin altından kalkabilir. Bugün birkaç kişi o kapalı diye böyle bir şeyler söylemeye çalıştı ama ben tabii ki herkese iyi
En azından da. Ben şu baltayı kullanayım bir ilk önce.
Ben çok rahatsızım.
cevap verdim. Anne, daha geçen yıl Kübra abla ve ablasına bunlar da her yerde dememiş miydin sen?
Nasıl bu daha iyi ilk önce.
O tanımadan önceydi Çimen'cim. Şimdi tanıdım, gördüm ve evet insan olduğunu anladım.
Zeytinyağıyla ayırabiliriz.
Ben her zaman şununla kalacağım.
İnsanların yaptığı şeyleri inançlarına ve görüşlerine göre değerlendirmemek gerekiyormuş.
Vazelin sürelim.
Çok yanlış bir şeymiş.
<laughs>
Doğru. Mesela bakın Fatih, Mustafa ve Nursema aynı evde büyüdüler, aynı ailedenler ama bir Fatih'e bakın, bir de Nursema'ya bak Mustafa'ya.
O da başka bir bela ya. Yemin ederim görmeden geçip gitmiyor.
Kişilerin tavırlarını inançlarına,
İşim var gücüm var. Oğlum ben nasıl göreceğim?
Birazcık daha tahta toplayabiliriz.
giysilerine, giyip çıkarttıklarına bağlamak doğru değil.
Aslında.
Karakterlerine bağlamak lazım.
Kız, ben 3 saat makyaj yapıyorum.
Yani senin anlayacağın dilde Çimen'cim, her kapalı dindar, her açıkta yollu diye bir şey yoktur.
5 dakika sonra bitiyor. Yalıp bitiyor. Ben ona dedim Allah aşkına o zaman sen niye 5 saat bana makyaj yaptırıyorsun?
Olan insan olmayan vardır.
Ben orada kendim 3 saat oraya sürüyorum buraya sürüyorum falan diye uğraşıyorum.
Size bir şey diyeyim mi? Bu açık kapalı olayına sadece eski insanlar takılıyor.
Abi de içeri girmeden 2 dakika sonra o lop oluyor zaten. Yani gerek yok ki.
Vallahi biz gençlerin umurunda değil. Yani
Şuradan benim şuradan
Gerek yok ki.
istersen mini etekli, istersen saçını kapat.
çıkmam lazım.
Kimsenin anladığı yok.
Bir de valla görsem öyle diye bir şey kalmadı. Allah aşkına sana aynı inek yalar gibi yalıyor.
Gençler hiç böyle bakmıyor, böyle düşünmüyorlar.
Dın dın dın.
Çünkü her şey normalleştiği zaman doğdular.
<laughs>
Eskiden böyle miydi? Ciddi bir ayrım vardı. Hem bizim ülkemizde hem dünyada.
Ben bir sandık yapacağım.
İlkem ya. Küba İlkem yaparım ya. O manyağın teki değil.
Dediğini yap.
Sandık.
Kayhan'ı işe aldım. İyi etmişsin.
Ama Asi var ya yemin ederim o kadar
Sandığa da
Söyledim mi?
şefkatli, o kadar
gereksiz eşyaları koyacağım.
Pek iyi karşılamadı çünkü Kayhan'ı sevmiyor.
merhametli. Ya ben hayatımda böyle bir insan görmedim.
Dur benim bir tane oğlum fırın varmış ya, bunu ben nereden aldım?
Adam yoluna alışacak. Ben elimden geleni yapıyorum.
Ben galiba kardeşimin sunucuna girmişim arkadaşlar, pardon.
Oğlum ben zaten erken tepkili.
Artık benden sorumlusun.
Emre sen neden benim?
<laughs> Sormazlar mı?
Arkadaşlar ben delireceğim. Neyse uyuyayım. Arkadaşlar ben galiba yanlışlıkla kardeşimin sunucusuna girdim. Neyse.
Sakın bana hayatta yaşa.
Yapacak bir şey yok.
Oğlum.
Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın.
Ama ne yapıyorsun
Ya neden
<laughs>
ya sen?
kardeşimin sunucusu? Lan kömür.
Ha işte bak o insanı çok rahatlatıyor biliyor musun? Hiçbir yerde görmesen.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Kömür lazım. Ha, dur tahta yapabilirim aslında.
Yemin ederim dördüncü günde alıştım. Beşinci güne artık bayağı bir sindirdim. Sonra bakın geldi.
Baba Allah aşkına bak korkutmaya başladın beni. Yok oğlum.
O nasıl dersin?
Konuşuyordum da bir konuşma vardı, ona hazırlanıyordum.
Gelmeyin ha.
O yüzden.
Setim var bakın.
Tamam şöyle eğer sevdiğimi söylersen,
Ne güzel.
Kendi kendime değil.
işte sevdiğim olduğunu söylersen belki bırak.
Pişti mi?
Seni hiç iyi görmüyorum yani.
Güzel.
Merak etme, iyiyim.
Ben birazcık öldüm de zaten şu.
Sen bir anda gelince irkildim.
Aşkım o zaman uzak dur, uzaktan uzak.
İskelet mi lan o?
Baktığı gibi saçlara bak.
Arkadaşlar şu anda ben
Görüyorsun.
birazcık şurada dolanacağım.
Ha ona benim konu değil mi adam?
Neyse. Uyuyalım.
İş konusu çok sorun olmadı.
Sen bana dün yazmış, diyor ki ben sevgilimle buluştum.
Evet, benim beklediğimden de sakin geçti.
Sevgilim 50 yaşında 120 kilo, ben onu altına
Ben bayağı kıyamet kopar diyordum.
Aman Allah korusun.
boğulacağım diye de ayrıldım.
Ha.
Neyse çok şükür.
Ama tabii baban tavrını
Hangi?
Yuppi yuppi yuppi.
koydu yine de.
Pi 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 pi.
Evet öyle oldu ama yapacak bir şey yok.
Yuppi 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 pi pi.
Sonuçta bu bizim hayatımız.
Aşkım bu arada ben sana bir şey danışmak istiyorum ya.
Selamun aleyküm.
Ben bir adamla tanıştım da İdris Kaya.
Aşkım bunda da var bak.
Nereden tanıyorsun?
Allah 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 Allah.
Medya bir sosyal medya fenomeni var ya.
Kurban Bayramı bugün. Kurban Bayramı'nı geçtik lan.
Ya şimdi bunlar geçen bizim ofise geldiler.
Neyse.
Adam bana kartını verdi. Arıyorlarmış.
Bugün kurban erken kalkın kurban.
İşte adamla konuştuk. Aklıma da yattı gibi. Acaba kraliçe bu işe mi girsek?
Ha eşek. Eşek lan eşek.
Özellikle kapılarının önünde bir arabalar var.
Üzerine çıkayım. Ho.
Yani çok ciddi para kazanmışlar yani. Bir de sıfırdan gelmelermiş.
Ha, ho, ho.
Vallahi hayatım bilemiyorum ki güvenilir insanlar mı?
Bir,
Yani ben de tanımıyorum ama bu kadar insan güvendiğine göre.
bir. Dur. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar köpek buldum da. Nasılsın köpek?
Hasta ya.
Neredesin lan?
Belki o da odur.
Köpeği öldürdün. Cani miyim lan ben? Aa burada köpek. Oha. %1 seviyem attı. Neyse arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.